Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Öncelikle, Leicester City ve West Ham United arasında oynanan son maçlara bakarak, karşılıklı skorların genellikle yüksek olduğunu görebiliriz. Bu, iki takımın da ofansif bir oyun tarzına sahip olduğunu ve gol atmaya yönelik bir yaklaşım sergilendiğini gösteriyor. Ayrıca, son oynanan maçlarda West Ham'ın genel formunun Leicester City oranla daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Diğer yandan, Leicester City'nin evinde oynadığı maçlarda genellikle etkili performans sergileme eğiliminde olduğunu unutmamak gerekir. Konuk ekip West Ham'ın ise dış saha performansı incelendiğinde genellikle güçlü rakiplere karşı iyi bir direnç gösterdiği görülüyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.53.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.